Selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Bedwars videosu çekiyoruz ama yeni olan loncam fevkaladeyim loncamı sizlere tanıtmak istedim. O zaman dilerseniz hemen hızlıca videomuza geçelim. İlk partımızdan şöyle başladık. Şöyle ben bir hücum modunu açtım. Böyle eğleneceğimizi düşündüm. O yüzden böyle bir mod açtım. Şöyle hemen hızlıca adama doğru bir gidelim şunları alıp. Bence bunda bir balta iyi oluyor bu arada. Bir tane daha alırım. Tamam. Gidelim şimdi. Ve şöyle alalım şunları. Hızlı hızlı gidelim. Gerçekten taş kılıç falan çok önemli. Şöyle gideceğim adama doğru. Ve bu yol yapışı benim çok hoşuma gitmeye başladı. Ee, şöyle şunu koyalım. Şöyle şöyle. Ee, hayır. Hayır hayır hayır. Hayır, adam kafama atlayacak. Ha, tamam, atla atlamadı, bekle. Ne yapıyor bu? Gel buraya. Ya ama bak. Allah'ım. Gel buraya. Aa tamam, düştü lan. Hayır, hayır, hayır. Bir dakika, eğim alamadım. Tamam. Adamı öldürdük sonunda. Şöyle şuradan bir gidelim hızlı hızlı. Ee, şöyle bir uzatsam şuradan buraya. Tamam. Gayet iyi. Koş koş koş. Kırayım ben şuradan. Hayır hayır hayır, beni fark etmesin. Tamam, kırdık, çok iyiyiz. Ee, bu adam ne yaptı az önce? Gel bakayım buradan. Hayır. Aa dur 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 dur. Bekle bekle bekle. Hayır. Ama ya. Tamam, ben alacağım o adamı. Şunları bir alalım. Ve adam evet bizden daha güçlüymüş. Hadi çabuk. Ha tamam. Yalnız şunları alırsam gayet iyi olacak ama tamam. Aa adam burada, hayır. Ya ama ben fark etmedim. Hayır ya. Çok kötü oldu bu. Neyse neyse. Konumuzdan bayağı dışarı çıktık. Ama sorun değil. Eğleniyoruz şurada. İnşallah öyledir yani. Neyse tamam, devam edelim. Ben şuradan bir atlasam aslında nasıl olur? Ve evet atladım. İyi. E, bugün sizlere hem loncamı tanıtmak istedim. Böyle bir duyuru videosu olsun istedim. E, şu an loncada zaten çok az kişi var. Yani gelmeniz için bayağı bir fırsat diyebilirim sizlere. E, çünkü loncanın bir limiti var. E, şuradan bu adam yokmuş bu arada. Loncanın dediğim gibi bir limiti var ve bu limiti aşamıyor şu anlık. Eğer şu an çok kişi gel... Aa konuşamadım ya. Çok kişi gelirse işte lonca dolar işte. Öyle bir şey. Hayır. <laughs> Hayır bekle. Ölmedim. Tamam. Gayet iyi. Neyse dur. Lafı toparlıyorum.
Ee, diyorum ki loncada şu an şu kadarcık kişi var. Şu kadarcık bir kişi var. Ve loncanın limiti galiba yüz falan. Bu kadar kişi gelirse e, loncanın hem mod alımları olacak hem turnuvaları olacak. Ayrı, ayrıca daha çok gelmek isteyenler olursa loncanın limitini açacağım. Haberiniz olsun. O yüzden şimdiden öncelikle yerinizi kapın derim sizlere. Ve az önce konuşamadığım için de kusura bakmayın. Oyuna odaklanıyorum falan. Birazcık e, kayıyor konuşmam. Onun için de kusura bakmayın. O adama ne oldu bu arada? Kesin geliyor bu arada. Aa, hayır. Ya önüme niye geldin ki? Hayır, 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 hayır. Dur, kaçtım, kaçtım. Kaçmadım. Öldüm. Hayır, öldüm ya. Şimdi böyle bir Skywars girmek istedim. Şöyle hemen hızlıca bir toplayalım şuraları. Sonra adamları güzelce öldürürüz. Şunları bir alalım. Bu arada konuşamayabiliyorum. Onun için de hem kusura bakmayın hem de e, sesim de farklı geliyorsa yine kusura bakmayın. Çünkü e, birazcık sesimde bir farklılık var. Şu an ben de anlamadım. Galiba grip falanım herhalde. Neyse, devam edelim. E, şunu alayım kimse gelmeden. Gel bakalım. Tamam, aldık bunu. Ve yine bizde olan şeyler. Ve sen ne yaptın az önce? Gel bakayım buraya. Hayır, o kılıcı istiyorum. Hayır, tamam aldım. Aa, hayır, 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 hayır. Tamam, aldım mı seni? Aldım bu arada. Tamam, oltayı kullanmadım ama garip bir şekilde. Tamam, aldım bunu da. Gayet iyi oynuyorum şu anda. Şunları bir alalım. Tamamdır. Çok iyi. Şöyle bir ortaya doğru gidelim. Hızlı hızlı. Bu arada e, yakın bir zamanda sanırım yedi yüz aboneye falan ulaşacağız. Nice bir kallara diyorum. E, hepinize çok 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 da teşekkür ederim. E, hem de Discord'umuzda da şu an üç yüz kişi falan olduk. Bunun için de ayrıca teşekkür ediyorum sizlere. Gerçekten benim istediğim şeylere ulaşıyorum ve hedeflerime ulaşıyorum yani daha doğrusu. Bir K benim aslında bir büyük bir hedefimdi. Gel buraya. <laughs> Adam garip bir şekilde düştü. Neyse. Yani güzel bir hedefimdi. Çünkü ilk defa bir K olacağım ve bu beni mutlu ediyor açıkçası. Abone olan o yüzden herkese çok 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 teşekkür ederim. Ve şu an abone de olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yani şu an olmadık da bir K ama olacağız gibi. Yakın yani. Ve adamlar nerede acaba? Ve bir tane adam kalmış konuşana kadar. Bakalım. Aa, hayır, buradaymış buradaymış, tamam. Ve ben az önce ne yaptım? Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Aa, love. Dur. Ah, kapatamadım. Gel buraya. Dur, gelecek mi acaba? Ben şöyle bir gapper yesem. Gel bakayım buraya. Hayır, o da yedi. Tamam. Alır mıyım ben? Alırım bu arada. Hayır, ondan onda lan lav var. Ve yanmayayım inşallah. Hayır. At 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 at. Tamam, gayet iyi. Ve adam kafama niye attı onu? Ve oha lan. Farklı bir yere gitmiş. Gel bakayım buraya.
Tamam yandı. Ama neyse, ikinci parttan devam ediyoruz. Şöyle hemen hızlıca. İkinci part değil bu arada da. Ben sayamadım yine. Üçüncü olması lazım. Şunları da bir toplayalım. Dediğim gibi e, loncama katılabilirsiniz. Gayet eğlenceli şeyler olacağını düşünüyorum. Ve benim Türkçem kaydı yine. Garip bir şekilde. Tamam. Hop. Bu arada gel bakayım buraya. Dur, konuşamıyorum. Aa tamam, o adam düşmüş. Gel buraya ya. Sen çok kaşındın. Aa bak bak bak. İyi o sen oku kafana. Bak kaçıyor bak bir de. Aa. Sen ölmedin mi şimdi? Öldün. Ve şunları bir giyelim. Bakalım adam neredeymiş. Evet buradaymış. Oha! Çok güçlü. Dur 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 dur. <gasps> Ne? O berbat. Yani bayağı berbat düştüm ama neyse sorun değil ya. Alacağım inşallah bu partı. Ve şöyle hemen alalım şunları. Tamamdır. Gayet iyiyiz. Hadi bu partı alalım artık. Aa dur dur dur. Geldi. Ve düştü. <laughs> Tamam. Bu arada bir şey söyleyecektim. Ee, bu parttan önce yani lobideydim ya. Orada işte beni tanıyanlar oldu. Bunlara da çok çok selamlar. Ve böyle tanıyorsunuz falan, beni çok mutlu ediyorsunuz. Ee, desteğiniz için teşekkür ederim. Bu da, bu arada konuşamadım. Evet. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Gel bakayım buraya. Aldım mı seni? Aldım bence ama. Aa dur. Hayır ya, o benim kilim. Aa çalıyorlar bak. Senin kafana vuracağım şimdi. Aa bak kaçtım. Gel buraya. Umarım ölürsün ya. Neyse böyle bir eğlenceli video olsun istedim. Sizler de umarım eğlenmişsinizdir. Ayrıca loncama katılırsanız beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman hızlıca bu videoyu bitirelim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı da kesinlikle unutmayın bu arada. YouTube'un algoritması bozulmuş galiba. Ondan dolayı algoritmayı düzeltmek için e, abone olup like atarsanız bir de yorum atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. E, görüşmek üzere.